Dubidap dubidap dubidap, dubidap dubidap dubidap, dubidap dubidap dubidap, dubi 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 dubidap. Yaseda ve Kübi ile keşfedelim birlikte.
İ. İspanya. Bugün sana İspanya'yı gezdireceğim Kübi. Buraya bayılacaksın. İspanya Avrupa kıtasındaki en renkli ülkelerden biridir. İspanya'nın başkenti Madrid'dir. İspanyollar çok neşeli ve güler yüzlü insanlardır. İnsanlar birbirleriyle hola diyerek selamlaşırlar.
Hola.
Hola.
Hmm, burada pastadan yapılmış evler var.
Onlar pasta değil. <laughs> Orası Barcelona'da bulunan ve İspanya'nın en ünlü yapılarından biri olan Park Güell. İspanyol mimar Antoni Gaudi burayı insanların yaşayabileceği bir yer olarak tasarlamış ama sonra parka dönüştürülmüş. Boğalar İspanya'nın ulusal hayvanıdır. İspanya'da her yıl Temmuz ayında binlerce kişinin katıldığı boğa koşusu yapılır. Buranın en ünlü yemeği pirinç ve farklı yiyeceklerin birleşimiyle yapılan paella'dır. İspanyollar ona paella derler. Tadı gerçekten nefistir.
Oo, evet gerçekten nefismiş.
İ sesiyle başlayan diğer bazı ülkeler İzlanda, İtalya ve İran'dır. Bir sonraki maceramızda görüşmek üzere Kübi.
Görüşürüz Yaseda.